Değerli Milletvekilleri, değerli basın mensubu arkadaşlarım, Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuzun 19. toplantısını açıyorum. Toplantı yeter sayısı vardır. Değerli arkadaşlar, hepimizin e, gördüğü ve izlediği gibi sürecimiz ve Terörsüz Türkiye e, süreci, Komisyonumuzun çalışmaları e, diyebiliriz ki en hassas, en kritik, en kırılgan dönemine girmiştir. Şimdiye kadar hassasiyetle, fedakarlıkla bu çalışmaları yürüttük. Bu noktaya kadar geldi. Bundan sonra da artık son düzlükte yapacağımız bir iki e, temel vazifemizi de icra edip e, oluşturacağımız sonucu da Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Genel Kurulu'na sunacağız. Ve e, ümit ederim ki çalışmalarımız hayırlarla neticelenir. Hepimizin benimsediği gibi bu komisyon ve bu süreç Sadece terörist Türkiye meselesi bildiğiniz gibi komisyondan, komisyonun çalışmalarından ibaret değil. Bu meselenin bir kısmı. E, aynı şekilde bir devlet politikası olarak sürdürülen bu süreç, devletin bütün ilgili kurumları vasıtasıyla sahada e, ve bir şekilde örgütle yapılan e, temaslarla bugüne kadar e, getirildi. Bu sürecin bir alver süreci olmadığını, bir pazarlık süreci olmadığını, ee, örgütün kendisini feshetme etme kararını ortaya koyduktan ve silahları teslim etme sürecine sembolik bir törenle başladıktan sonra e, bu süreç hızlanmış ve siyasette üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmek için Türkiye Büyük Millet Meclisinde bulunan partilerimizden 11'inin ittifakıyla bu komisyonu e, kurmuş ve bugüne kadar getirmiştir. Bu Tarihi süreci komisyonda tarihi sorumluluklarını yüklenerek yerine getiriyor. Bundan sonraki süreçte çok daha dikkatli olmamız gereken, çok daha hassas davranmamız gereken bir sürece girdiğimiz aşikardır. Bunu başta kendim olmak üzere her birimize önemli bir uyarı olarak e, ortaya koymak istiyorum. Süreç e, bu anlamda şimdiye kadar 130 kişi, 134 kişi ve kuruluşu dinledi. En son 19. 18. komisyon toplantımızda toplantıya katılanların 5'te 3 çoğunluğuyla e, alınan yani nitelikli çoğunlukla alınan karar gereği komisyonumuzda grubu bulunan partileri temsilen birer temsilcinin adaya gitmesi yönünde bir karar alındı. 3 siyasi parti temsilcisini gönderdi komisyonda bulunan partilerden ve ziyaret 24 Kasım tarihinde bildiğiniz gibi gerçekleştirildi. Bu ziyaretin gerçekleştirilmesiyle birlikte komisyonumuzun dinleme faslı nihayete ermiştir. Böylece komisyon bu konuyla ilgili farklı toplumsal kesimleri, bu konunun tarafı olanları ve bu süreçlerde mağdur olanları da dinlemiş ve bu son ziyaretle birlikte de süreç e, dinleme faslı tamamlanmıştır. Şimdi bundan sonraki süreçte raporlama safhasına geçiyoruz. Yani komisyon çalışmalarından sonra terörist Türkiye'nin gerçekleştirilmesiyle ilgili kendi açımızdan gördüğümüz ortak hassasiyetlerle hele hele mümkünse müşterek kanaatlerimizi e, paylaştığımız bir raporu e, hazırlamayı ümit ediyorum. Ve böylece bu raporun eee hazırlanmasıyla birlikte de bu tarihi süre çok önemli bir eş eşiği daha atlatacak ve üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiş olacaktır. Daha evvel burada grubu bulunan partilerden rapor kendi raporlarını hazırlamalarını, milletvekili arkadaşlarımızdan kendi raporlarını hazırlamalarını istirham etmiştik. Bana şimdiye kadar 5-6 arkadaşımızın hazırladığı rapor geldi. Bunların hepsini biz kaydediyoruz. Bir sayfa bir evrak bile gelse bu evrakı kaybed, e, kaydedip bu sürecin resmi tutanakları içerisine e, almış oluyoruz. Dolayısıyla bugünkü oturumumuzda ee, önce tabii raporları dinleyeceğiz. Raporu hazır olan partiler varsa onları dinleyeceğiz ve diğer e, arkadaşlarımızın da detayı değil ama ana başlıklarıyla bu rapora ilişkin neler eee gündeme getirilmesi gerektiği ile fik ilgili fikirlerini alacağız. Değerli arkadaşlarım gerçekten sürecin ne kadar hassas bir noktaya geldiği görülüyor. Söylenen her bir sözün normal zamanda söylenen sözlerden kat kat daha tesirli olduğu, hiç beklemediğiniz çevrelerde, beklemediğiniz şekilde olumlu ya da olumsuz etki ettiği bir sürece giriyoruz. Dolayısıyla hani derler ya eskiler, söz gümüşse sükut altındır. Burada yüz düşünüp bir konuşma, hatta bin düşünüp bir konuşmanın gerektiği günlere giriyoruz. Herkesin öncelikle bu sürecin bundan sonraki en hassas dönemini siyasi pozisyonlarının malzemesi haline getirmemesi lazım. Hepimizin siyaset e, fikirleri farklı, siyasi partileri farklı, anlayışları, kanaatleri farklı. Ama herhalde ortak olduğumuz nokta artık bu memlekette silahlar susun, terör sona ersin, anaları ağlamasın, ocaklar sönmesin ve bu milletin geleceği bir şekilde e, karanlık ellere teslim edilmesin. Onun için. Özellikle bu siyasi malzeme yapılmaması konusunu eee her birinizden istirham ediyorum. Bir başka önemli konu. Burada basınımızın da üstüne çok büyük sorumluluklar düşüyor. Zaman zaman bu uyarıyı yaptım ama hissediyoruz. Buna ihtiyaç var. Eee sürecin aslı kim ne dedi, ne dedi, nereden geldi, nereye gitti? Bütün bunlardan daha önemlisi ortaya hangi somut sonuçlar konuldu? Önemli olan bu siyasi süreçte budur. Yani sürecin magazinleştirilmemesi için de olağanüstü bir gayret sarf etmemiz gerektiği kanaatindeyim. Ayrıca dil, usluk ve davranışlarımıza da azami dikkat etmemiz gerektiği bir süreçteyiz. Tekraren çok sık te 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 tekrarladığım bir şeyi e tekrarlayarak sözlerimi bitireceğim. Bu mesele bir partinin ya da birkaç partinin meselesi değildir. Bu mesele bütün Türkiye'nin 86 milyonun meselesidir. Bu mesele hayırla ve başarıyla sonuçlandığında bir ya da birkaç parti kazanmış olmayacak. Sürece karşı olan partiler de dahil olmak üzere bütün Türkiye kazanmış olacak. Bunun için elimizi şimdiye kadar olduğu gibi taşın altına koymaya devam edeceğiz ve olumlu sonuç almak için de e, sabırla inşallah bu süreçleri, müzakere süreçlerini tamamlamış olacağız. Tekraren söylüyorum. Sağda solda, içeriden ya da dışarıdan bu mesele son noktaya geldi, son günlere yaklaşıyor. Bu meseleyi akamete uğratalım diye hesap kitap içerisinde olanların varlığını biliyoruz. Tekraren ifade etmek istiyorum ki akıl onların aklından daha üstün olmayı gerektirir. Onun için bizler de sabırla farklılıklarımızı yine birbirimize e, ifade ederek yolumuza devam edeceğiz. Ve ümit ediyorum ki, inanıyorum ki, bu sefer Türkiye kazanacak. Bu sefer mutlaka kazanacağız.